Ah nice bir uyursun uyanmaz mısın?
Üç aylar sonrası ve Şevval ayı orucu. Üç aylar manevî ticaret bakımından çok bereketli, kazançlı ve sevaplı bir mevsimdir. Her yıl uğrayıp manevî hayatımızı nurlarla ışıklandıran üç ayları geride bırakırken, onun bizlere yaşattığı sonsuz hazları hiçbir zaman unutamayız. Ramazan'da kazandığımız manevî disiplini yıl boyunca da devam ettirmeye çalışırız. Hz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Şevval ayı orucunun bir sene oruç tutmuş gibi sevaba vesile olacağını duyurmuş. Kim Ramazan orucunu tutar ve ona Şevval ayından 6 gün ilave ederse, sanki yılın bütününde oruç tutmuş gibi olur buyurmuştur. Bir aylık Ramazan orucundan sonra Şevval'de de 6 gün oruç tutarak orucunu 36'ya çıkaran kimse, bütün seneyi oruçlu geçirmiş gibi sevap almaktadır. Alimlerimiz bütün seneyi oruçla geçirmiş gibi sevap almanın izahını şöyle yapmaktadır. Ramazan boyunca oruç tutan insan her orucuna 10 sevap almışsa yekûnü 300 eder. Şevval ayında tuttuğu 6 orucuna da onlardan 60 sevap alınca eder 360, yani bir sene. Dolayısıyla hadisin işaret ettiği sırra nail olur. Bütün seneyi oruçla geçirmiş gibi manevi kazanç elde edebilir. Bu oruç peş peşe tutulabileceği gibi ara verilerek de tutulabilir. Şevval ayı içinde olması yeterlidir. Ramazan içinde tutulamayan oruçlar varsa önce o borç olan tutmak daha makul ve meşru olur. Bir an önce borçtan kurtulmayı düşünmek elbette çok yerindedir. Ancak borcu sonra da tutabilirim diye de düşünebilir. Bu bir tercih meselesidir. Her ikisi de caizdir. Haftada 2 gün olmak suretiyle 3 haftaya yayılabilir. Pazartesi ve perşembe günlerine de denk getirilirse aynı oruçta çift sünnet işlenmiş olur. Neticede bu ayda 6 gün oruç tutmak sünnettir. Kaza, adak veya benzeri oruçları bu ayda tutmaya niyetlenen bir kimse Şevval ayı orucunun feyiz, bereket ve faziletinden de inşallah istifade eder. Şevval ayında nafile olarak tutulan oruç, Ramazan'da tutulmayan oruçların yerine geçmez. Yani Ramazan'da tutulmayan oruçların ayrıca kaza edilmesi farzdır. Bir oruçta hem kaza hem de nafile yerine niyet edilmesi geçerli olmadığından Şevval ayında tutulan oruçta da bunlardan yalnız birine niyet etmek gerekir. Şevval ayında oruç tutulurken Ramazan'da tutulamayan oruçların kazasına niyet edilirse bu oruçlar kaza orucu olur. 1'e 10 sevap verilerek 36 günlük orucun bir yıllık oruç gibi muamele görmesi Allah'ın büyük bir lütfudur.
Büyük bir sevap sağanağının içinde bulunuyoruz. Kaçırmamalıyız.
Kaldık dağlar başında. Çağrışır dellallar, inanmaz mısın? Çağrışır dellallar, inanmaz mısın? Göçtü kervan, kaldık dağlar başında. Allah Allah, göçtü kervan, kaldık dağlar başında.